Herkese merhaba. Bu defa eğitim videomuzda Fibonacci aracını ve R S I göstergesini kullanarak nokta atışı işleme girip nokta atışı şekilde hedeflerimizi belirleyerek ne şekilde bir başarılı strateji oluşturabileceğimizi kurgulayacağız arkadaşlar. İlk olarak R S I yani göreceli güç endeksi göstergesi nedir, ne işe yarar? Bunu bir açıklamalarıyla görelim. R S I yani göreceli güç endeksi fiyat değişimlerinin hızını ve büyüklüğünü ölçen momentum tabanlı bir osilatördür. Yatırımcılara piyasanın aşırı alım veya aşırı satım durumunda olup olmadığını göstererek alım ve satım sinyalleri verir. R S I nasıl hesaplanır? R S I belirli bir zaman dilimindeki genellikle on dört gün ortalama yukarı ve aşağı fiyat değişimlerini karşılaştırarak hesaplanır. R S I nasıl yorumlanır? R S I genellikle sıfır ile yüz arasında bir değer gösterir. otuzdan düşük ise tabi bu genel kullanımlı olarak bahsediyoruz. Yani varsayılan ayarlarından bahsediyoruz. Piyasanın aşırı satım bölgesinde olduğu ve fiyatların yükselme potansiyeline sahip olduğu anlamına gelir. yetmişten fazla ise piyasanın aşırı alım bölgesinde olduğu ve fiyatların düşme potansiyeline sahip olduğu anlamına gelir. elli bölgesinde ise nötr bölge olarak kabul edilir ve herhangi bir alım veya satım sinyali vermez. R S I'nin kullanım alanları aşırı alım ve aşırı satım. R S I otuzun altındaki aşırı satım ve yetmişin üzerindeki aşırı alım seviyelerini belirleyerek alım ve satım fırsatları sunar. Trend yönü olarak R S I'nin eğimi trendin yönünü ve momentumunu gösterebilir. Yukarı eğilimli bir R S I yükselen bir trend, aşağı eğilimli bir R S I ise düşen bir trend gösterir. Uyumsuzluk, R S I ve fiyat grafiği arasındaki uyumsuzluklar trend değişimlerinin erken sinyallerini verebilir. R S I kullanırken dikkat edilmesi gerekenler, R S I tek başına kullanılmamalıdır. Diğer teknik göstergeler ve temel analizlerle birlikte değerlendirilmelidir. R S I her zaman doğru sinyaller vermez. Piyasa koşullarına ve volatiliteye bağlı olarak hatalı sinyaller üretebilir. R S I kısa vadeli bir göstergedir ve uzun vadeli trendleri analiz etmek için uygun değildir. Sonuç olarak R S I yatırımcılara piyasa hakkında değerli bilgiler sunan kullanışlı bir teknik analiz aracıdır. R S I'yi doğru şekilde yorumlamak ve diğer göstergelerle birlikte kullanmak daha bilinçli yatırım kararları vermemize yardımcı olabilir. R S I göreceli güç endeksi göstergesinin açıklamasını ve detaylarını da öğrendikten sonra Fibonacci seviyeleri gibi metrik şekilde trade yapabilmenin imkanını sunan aracımızla birlikte R S I'yi kombine ederek, e, ve tabii ki her zaman olduğu gibi ikisini de kullanırken price action yönteminde hiçbir zaman boşlamadan stratejimizi öğrenelim, sermayemizi ne şekilde arttırabiliriz görelim. Evet, hemen ilk örneğimize bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada piyasa Yükseldikten sonra tekrar dip seviyeler ve tepe seviyeler yapıyor. Ve en son şurada görmüş olduğunuz çok net bir tepe seviyeden sonra şurada görmüş olduğunuz üç tane tepe seviyenin üstündeki şu bölgedeki likit havuzunu temizliyor ve ondan sonra çok sert bir şekilde düşerek bu sefer de bu bölgedeki ve şu bölgedeki likit havuzundaki emirleri temizleyerek daha sonrasında yavaş yavaş yukarı çıkmaya başlıyor. Şimdi bizim için bu stratejimizde, bu örneğimizdeki stratejide bunları sadece bilgi olarak verdim. Bu stratejimizde Fibonacci aracımızı kullanacağız. Fibonacci aracımızı açtığımız zaman buradaki en yüksek seviyeden şuradaki en düşük seviyeye doğru Fibonacci aracımızı çekiyoruz. Çünkü bizim şu anda feyz alabileceğimiz iki nokta buralar görünüyor ve ikisi de zaten market yapıcının likidasyon hamleleriydi. Daha sonrasında fiyatın yukarı doğru gelerek şurada bir çift tepe seviye yaptığını ve sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır iki yüz otuz altı aralığındaki şu bölgedeki arkadaşlar kritik bölgeye giriş yaptığını görüyoruz. Şimdi bizim için önemli olan R S I göstergesiyle fiyat arasındaki uyumsuzluk olacak. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi burada bir tepe seviyeden sonra yapılan şuradaki likidasyon temizliğinde, yani yük, daha yüksek yapılan tepe seviyede fiyatın yükseldiğini, fakat burada eş zamanlı olarak şu tepe seviyeye eş zamanlı olarak R S I'nin yüksek bir seviye yaptığını, fakat buradaki likidasyon hamlesi sırasında R S I'nin daha düşük bir seviye yaptığını görüyoruz. Haliyle burada R S I'nin daha düşük tepeler yapması fakat fiyatın da daha yüksek tepeler yapması bizim için negatif bir uyumsuzluğun işareti. Aynı zamanda fiyatın da fiyatın da daha ilerleyen safhalarda sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır iki yüz otuz altı katsayısının arasında bir yerlerde gezinmesi, hatta buranın içine girmesi bizim için işlem başarısı yönünden çok iyi olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi fiyat ilerledikten sonra burada bu bölgelerde, bu bölgede işaretledim. Bu bölge arkadaşlar, yani daha doğrusu şuradaki görmüş olduğunuz koridor bizim için çok önemli bir bölge ve daha sonrasında da buradaki çift tepe yapan fiyat bir A B C formasyonu oluşturmuş durumda. Hatta onu şöyle şu şekilde ekranı yaklaştırdığımız zaman görelim. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi A, B ve C formasyonundan sonra B ayağının şuradaki gördüğünüz kırmızı mum çubuğuyla net bir şekilde aşağı yönlü kırılmış olması ve fiyatın da özellikle bizim için şurada gördüğünüz, şurada görmüş olduğunuz koridorun içinde bulunması bizim için çok önemli bir kriter ve biz buradaki mum çubuğunun kapanış seviyesinden itibaren ilk hedefimizi bir on üç seviyesi olmak üzere, bir on üç seviyesi olmak üzere ilk hedefimizi belirleyebiliriz ve buradan aşağıya doğru e, hedefimizi koyabiliriz. Peki burada zarar kes, yani stop loss emrimizi nereye koyacağız? Şimdi arkadaşlar, yakın, çok yakın stop kullanmak isteyenler C ayağının hemen üstünde, yani sıfır üç yüz seksen iki ile sıfır iki yüz otuz altı katsayılarının arasında yerleştirebilirler. Veya hemen stop olmak istemiyorum, yani bir fitille burada eğer şuranın likidasyonu alınacak olursa hemen burada stop olmak istemiyorum diyenler için sıfır iki yüz otuz altının biraz üstü de, e, mümkündür. Her iki seviyede Fibonacci'nin her iki seviyesi de, e, bir on üç seviyesine hedef aldığımız zaman gayet uygun yerlerdir. Eğer sıfırın üstünde, yani şuradaki büyük likidasyon temizliğinin de üstünde stop kullanılacak olursa o zaman bire bir gibi, en az bire bir gibi bir hesap yapmalı ki bir on üç seviyesiyle sıfırın üstünde konuşlanacak olan stop ve ödül oranı minimum bire birden düşük olmamalıdır. Fakat buradaki görüntüye göre bence sıfır üç yüz seksen ikinin üstünden ziyade sıfır iki yüz otuz altının üstü çok makul bir zarar kes emri olarak kullanılabilir. Evet, fiyatı ilerlettiğimiz zaman fiyatın mükemmel bir şekilde aşağıya doğru indiğini ve ilk hedefimiz olan bir on üç kat sayısına geldiğini görüyoruz. Şimdi, e, sıfır iki yüz otuz altının hemen üzerinde konuşlandırdığımız varsaydığımız stop noktasına göre zaten burada yaklaşık olarak bire iki buçuk gibi bir kar oranı, hatta bire üç gibi bir kar oranı zaten mevcut. İstenirse burada işlem tamamıyla kapatılabilir. Fakat bir altı yüz on sekiz seviyesi de Fibonacci için çok önemli bir katsayıdır arkadaşlar. Ve bir altı yüz on sekiz seviyesi de yine kullanılabilir. Yani ikinci hedef olarak kullanılabilir. Burası da kendimize bir hedef noktası olarak belirlenebilir. Tabii ki böyle bir durumda burada almış olduğumuz kısmi kardan sonra, yani kapatmadığımızı, işlemi tamamıyla kapatmadığımızı düşünelim. Burada alınacak olan bir on üç seviyesinde kısmi kardan sonra stop noktasının, yani stop emiri, emrinin C noktasının üstünde bırakılması bir seçenek olabileceği gibi işleme giriş noktası olan yere de sıfır riskle devam edebilmek için çekilebilir. Fakat ben sıfır iki yüz otuz altının üstünde ilk konuşlandırmış olduğumuz stop noktasını aslında ben burada C ayağının hemen üstüne, yani sıfır üç yüz seksen iki katsayısına doğru getiririm. Neden getiririm? Bunu da size açıklayayım arkadaşlar. Çünkü fiyat bir on üç seviyesinden yukarı doğru dönme ihtimali yüksektir. bir on üç seviyesinden fiyat yukarı doğru dönerse bizim işleme girmiş olduğumuz şuradaki Tam şu noktadaki kırmızı mum çubuğunun altında herhangi bir direnç noktası bulunmuyor arkadaşlar. Bakın burada bir direnç noktası yok. Fakat şurada gördüğünüz A ve C ayaklarının oluşturmuş olduğu çift tepe seviyesi aslında mükemmel bir direnç noktası haline geldiği için ben bir üst kademede bulunan bir üst kademede bulunan stop loss emrimi aslına bakarsanız sıfır üç yüz seksen ikiye doğru e, yanaştırırım. Oldu da fiyat yukarıya doğru döndü ve sıfır üç yüz seksen ikinin de üstüne çıkarak sıfır iki yüz otuz altıya doğru geldi ve beni stop etti. Artık burada yapılacak bir şey yok çünkü buradaki direnç hattını da bir e, fitille patlatmış olabilir. E, ve ben almış olduğum kısmi karla da e, sonuçta bir sonraki işlemde yoluma bakarım. Ama bir altı yüz on sekiz için dediğim gibi stop loss emrinin buradan sıfır üç yüz seksen ikinin bir miktar üzerine kaydırmak mantıklı olacaktır. Şimdi ikinci hedefimiz olan bir altı yüz on sekiz katsayısını da şu şekilde işaretleyelim ve fiyatın akışına bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir altı yüz on sekiz seviyesi de gelmiş oldu ve ikinci hedef noktamız da e, aslında tam isabetle gelmiş oldu. Ben arkadaşlar bu şekilde bir stratejiyle işleme girersem çoğunlukla bir altı yüz on sekiz seviyesinde işlemimi tamamıyla kapatmayı tercih ediyorum. Çünkü bir altı yüz on sekiz, sıfır altı yüz on sekiz, işte iki altı yüz on sekiz gibi seviyeler e, Fibonacci katsayılarında fiyatın geldiği, durakladığı, oyalandığı, hatta sert bir şekilde geri döndüğü e, noktalar olarak kabul edilir. Ve buralarda işlemi gerçekten e, bire bir buçuk, bire iki, bire üç gibi oranlarda kârdaysanız kapatmak bana her zaman mantıklı gelmiştir. Fakat eğer kapatmak istemeyip ben bu işleme zaten e, analizimi yaptım, çok doğru bir yerden girdim, ben işlemi e, iz süren stopla birlikte devam ettirmek istiyorum diyen kişiler için tabii ki bu da doğru bir strateji olabilir. O zaman bir sonraki hedef seviyesi iki on üç seviyesi olmalıdır arkadaşlar. Bakın Fibonacci iki nokta on üç seviyesi bir sonraki hedef seviyesi olmalıdır. Ve böyle bir durumda da stop emrinin şurada görmüş olduğunuz sonradan oluşmuş olan direnç noktası şeklinde çalışabilecek olan e, gördüğünüz gibi buradaki sonradan oluşan çift tepe seviyesi olabilir. Ve daha fazla kar isteyen traderlar da burada aslına bakarsanız başarılı bir şekilde planlarını kurgulamış olabilirler. Çünkü burada bir altı yüz on sekiz seviyesinde gördüğünüz gibi bakın fiyat arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Fiyat buraya geldiği zaman ne şekilde dalgalanmaya başlıyor ve oyalanmaya başlıyor. E, buraya geldikten sonra fakat bir altı yüz on sekiz seviyesi de aşağıya doğru kırıldıktan sonra iki on üç, iki nokta on üç seviyesine de gelerek burayı da takip eden traderlar için çok güzel bir kar oranı vermiş oluyor.
Şimdi bir başka örneğimize bakalım dostlar. Bu örnek biraz daha farklı olacak. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin. Burada da e, tecrübe kazanacaksınız. Çünkü burada biraz değişik bir fiyat akışı olacak. Şimdi yine görmüş olduğunuz gibi sıfır noktamızı ve bir noktamızı tepe ve dip seviyeler olarak işaretledik. Daha sonrasında fiyat yukarıya doğru, yani bizim istemiş olduğumuz sıfır iki yüz otuz altı ile sıfır altı yüz on sekiz bölgesinin içine doğru şurada gördüğünüz gibi giriş yapmış oluyor. Fiyatın sıfır altı yüz on sekizin üzerinde kapanış yapmış olduğu bölgeyi şöylece işaretledim ve bizim istemiş olduğumuz bölgeyi de şu şekilde çizdim. Daha sonrasında fiyat bir miktar burada çok küçük, görmüş olduğunuz gibi ekranı şöyle yaklaştırayım. Bakın. Bu ilk sıfır altı yüz on sekizin üstündeki kapanıştan sonra yine bir A B C formasyonu yapıyor arkadaşlar ve daha sonrasında şurasını B ayağı olarak işaretlediğimiz zaman dev bir mum çubuğuyla aşağıya doğru hızlı bir şekilde iniyor. Şimdi dostlar burada çok kritik bir şey var. Eğer bir formasyonu yakaladınız ve işleme girecek kriterleri elde ettikten sonra eğer o formasyonunuz, yani işleme girmek için bakmış olduğunuz, takip etmiş olduğunuz formasyonunuz bu şekilde dev bir mum çubuğuyla kırılırsa kesinlikle bu mum çubuğunun kapanış seviyesinden işleme girilmez. Arkadaşlar bakın, bunun da örneğini ben size şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi şuradaki bir sürü mum çubuğuna bakın arkadaşlar. Hiç buradaki mum çubuğu gibi, yani bırakın birebir olmasını, benzeri bile var mı? Yok. Hatta ekranı daraltalım. Bakın ekranı daraltalım. Daha geniş açıdan bakın. Bir tane şurada görüyorsunuz. Şurada görüyorsunuz. Fakat bunun da altındaki fitil neredeyse gövdesi kadar uzun ve burada da alıcıların mevcut olduğunu görebiliriz. Bu mum çubuğu da aslına bakarsanız buradaki mum çubuğu gibi değil. E, benziyor sadece. Ama şurada görmüş olduğunuz tonla mum çubuğunun arasında neredeyse tek başına görünen bir mum çubuğu ve bu mum çubuğunun arkadaşlar kapanışından işleme girmek son derece risklidir. Haliyle bizim aslında buradaki formasyonun böyle kırılmış olmasından dolayı işleme girmememiz lazım. Ha diyelim ki işleme girdiniz. Yani şuradaki kapanış seviyesinden işleme girdiniz ve stopunuzu da buranın üstüne koydunuz. Yani şuradaki tepe seviyenin üstüne koydunuz. O zaman gelirsiniz burada stop olursunuz. Fakat fiyat tekrar sıfır iki yüz otuz altı ve sıfır altı yüz on sekiz aralığındaki bölgeye tekrar girdiği için size bir kez daha işleme girme fırsatı veriyor. Ve bu sefer de ve bu sefer de bakın burada bir tepe seviyesi, burada daha yüksek bir tepe seviyesi yapıyor. Haliyle R S I'ye bakıyoruz. Burada bir tepe seviyesi ama sonra daha düşük bir tepe seviyesi yapıyor gördüğünüz gibi. Yani burada bir uyumsuzluk söz konusu. Biz Fibonacci aracımızı kullanırken bu stratejide Ne yapıyorduk? Uyumsuzluk stratejisinde kullanıyorduk. R S I burada negatif bir uyumsuzluk vererek artık fiyatın buradan aşağıya doğru gideceğine dair bize bir sinyal yaratmış oluyor. Fakat burada işleme girdiğimizi varsayacak olursak R S I'ye bakalım. Burada bir uyumsuzluk var mı? Hayır, yok. Fiyat ve R S I burada birbirine paralel şekilde hareket ediyor. Ve siz eğer buradan işleme girmiş olursanız birincisi buradaki dev mum çubuğunun avına düşmüş olursunuz. İkincisi R S I göstergesini de kesinlikle kale almamış olursunuz. Ama burada gördüğünüz gibi tepe seviye, bir yükselen tepe seviye, burada tepe seviye ve bir düşük tepe seviye ile birlikte oluşan uyumsuzluk göze çarpıyor. Haliyle şimdi burada A, B, C formasyonumuzu çizelim. Bakın burada da uyumsuzluğu gösteren turuncu hattımızı da çiziyoruz. Çok net bir şekilde görülüyor. B ayağımız olan yere de yatay bir sarı çizgi çektim ve gördüğünüz gibi şöyle yine yaklaştırayım görüntüyü. Gördüğünüz gibi isterseniz şuradaki kıran, yani B ayağını kıran kırmızı mum çubuğunun kapanış seviyesinden ya da isterseniz bir geri çekilme bekleyerek bir ek konfirmasyon olarak geri çekilme hareketinden sonra oluşan şuradaki kırmızı mum çubuğunun kapanış seviyesinden işleme girilebilir. Bu bir tabii ki tercihtir. Bu arada stop emrimizi nereye koyacağız? Yine C ayağının hemen üstü olabilir ve sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin üstü olabilir. Buralara koyduğumuz zaman da bir on üç seviyesi zaten en az bire bir buçuk, bire iki gibi bir oran verecektir. Ve bir on üç seviyesini de şu şekilde işaretledikten sonra fiyat akışına bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyat akışı buradan itibaren kırıldıktan sonra ister ilk kırmızı mum çubuğu, isterseniz ikinci oluşan, yani geri çekilme hareketinden sonra oluşan mum çubuğuyla birlikte giriş yaptıktan sonra bir miktar tekrar bu bölgenin içine girmiş olsa da daha sonra aşağıya doğru akarak buradaki bir on üç seviyesine gördüğünüz gibi hedefimize geliyor. Tabii yine ikinci hedef olarak belirleyen, belirlemek isteyen yatırımcılar olabilir. bir on üç seviyesinde mutlaka kısmi bir kar aldıktan sonra ve belki de stop emrimizi, stop loss emrimizi C ayağından alıp şuradaki oluşmuş olan tepe seviyenin üstüne, yani sıfır nokta beş katsayısının bir miktar üzerine koyduktan sonra tekrar sıfır altı yüz on sekiz hedefi kovalanabilir. Evet, sıfır altı yüz on sekiz seviyesini kovalayan yatırımcılar da gördüğünüz gibi burada tekrar fiyat yukarı doğru gitmiş olsa da, şu bölgede yukarı doğru gitmiş olsa da sıfır nokta beşin üstüne koymuş olduğumuz takip eden stop emrimize değmeden tekrar fiyat aşağıya doğru çok sert bir şekilde şelale oluyor.
Ve bu durumda ikinci hedefimiz olan bir altı yüz on sekiz seviyesini de yakalamış oluyoruz. Bundan sonra bir, e, iki nokta on üç seviyesini hedef alan yine yatırımcılar olabilir. Ona da bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir altı yüz on sekiz seviyesinde hiç durmayıp bu sefer fiyat aşağıya doğru çok sert bir şekilde yıkılıyor. Buradaki görmüş olduğunuz bu sert hareket arkadaşlar mutlaka çok önemli bir haber temelli olma ihtimali, yani yüzde doksan dokuza yakındır. Çünkü, e, sansasyonel haberlerde fiyat hiçbir zaman öyle bir altı yüz on sekizde durmak, beklemek ya da yukarı gitmek falan gibi bir şey yapmayabilir. Buradaki hareketin hemen hemen kesin diyebilirim, çok sansasyonel bir haberle fiyat arkasına bakmadan yıkıldığını görebiliriz. Arkadaşlar bu yayınımızı burada bitirelim. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Ve tabii ki en önemlisi, eğer yayınlarımızı beğeniyorsanız paylaşmanızı da rica ediyorum. Sizlerden destek olarak bunları rica ediyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere bir sonraki yayınımızda. Şimdilik hoşça kalın.